Merhaba sevgili hanımlar, Baş Tacı Oyalar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün hanımlar sizlere sipariş üzerine bitirdiğim yazmalarımı göstereceğim. Hepsi de birbirinden güzel ve hoş oldu gerçekten. Sahibi de güle güle iyi günlerde kullansın. Bunlar Fransa'ya gidecekler. Şu şekilde ilk modelimden başlayayım hanımlar. Bu modeli ben kendim tasarlamıştım bu şekilde. Çok güzel ve hoş bir model oldu gerçekten. üç sırada tamamlanıyor. İnci ile yapılan bir model. Pudra renginde de çok güzel ve hoş durdu. İsterseniz daha farklı da, yani biraz daha enli olsun istiyorsanız yapabilirsiniz. Bir kat daha çıkabilirsiniz ya da iki sırada da tamamlayabilirsiniz bu modeli. Gerçekten hoş ve güzel oluyor. Şöyle göstereyim. Videosu da kanalımda var, bakabilirsiniz. Modelin ikinci modelimde gene bu şekilde yakın bir zamanda videosunu çekmiştim bunun da. Şu şekilde hanımlar uçlarını bu şekilde tasarladım farklı olsun diye. Tunus işi. Alt tığ battısıyla birlikte giden bir model. Şu şekilde uçlarını, gerçekten bunu ben kendime de yapmıştım. Çok güzel duruyor başa takıldığı zaman. Uç kısımları da farklı bir hava veriyor. Yapmak isterseniz hanımlar fikir olsun. Yine üçüncü modelimde, bunu da yakın zamanda çekmiştim gene. Tren oyası olarak geçiyor. Beyaz tülbentlerde çok güzel ve hoş duruyor gerçekten. Yapımı da kolay. Kendini gösteren hoş bir model. Göstereyim. Yapmak isteyenlere yine şöyle incili bir modelim daha var hanımlar. Bu da yine alt kısmı tren oyası olarak geçiyor. Bunu bu şekilde tasarlamıştım ben. Bu da çok güzel ve hoş bir model oldu gerçekten. Lacivert'te de ayrı bir hava kattı model. Bayağı inci giden bir model. İsterseniz şu alt kısmına koymayabilirsiniz inciyi. Tek sırada, yani şu şekilde sadece şurada olarak da yapabilirsiniz. Bu modelimiz de böyle. Yine beyaz bir tülbentim var. Bu modeli de çok seviyorum hanımlar. Özellikle beyaz yazmaya gerçekten çok yakışıyor.
Yine bunu da tasarımı bana ait bu şekilde. Çok beğeniyorum bu modeli. Beyaz tülbentte de gerçekten çok hoş duruyor. Uçuk renklerde de güzel durabilecek bir model. Pastel tonlarda yapabilirsiniz. Yine hanımlar benim en çok sevdiğim modellerden bir tanesi olan bu örümcekli modelim. En çok sipariş aldığım modellerden bir tanesi gerçekten. Ben de çok seviyorum. Bunu da bu şekilde siyah yazmaya renkli boncuklarla işlendi. Yine aynı modelin hanımlar tek renk boncukla yapılan, işlenen, şöyle göstereyim. Her renkle güzel ve hoş duruyor gerçekten. Dediğim gibi en çok sipariş aldığım modellerimden bir tanesi. Göstereyim. Bunun da videosu kanalımda var, bakabilirsiniz. Yine beyaz bir tülbent hanımlar. Bu da çok güzel bir model. Şöyle göstereyim. Yine inci kullanılarak yapıldı örümcek üzeri. Gerçekten çok hoş ve güzel duruyor. Yapmak isteyenlere videosu da var yine kanalımda, bakabilirsiniz. Şöyle tekrar göstereyim. Gerçekten üzüm gibi duran bir model. Beyaz tülbentte de çok yakıştı. Sahibi güle güle iyi günlerde kullansın. Şu şekilde gene birkaç defa daha yapmıştım bu modelden. Bu da çok hoşuma giden bir model. Gerçekten çok güzel duruyor. Tek sırada tamamlanan bir model bu da gene. Alt tığ battısı ile birlikte giden bir model. İsterseniz tığ battılarını yapıp üzerine modeli de kurabilirsiniz hanımlar. Bu şekilde çok güzel ve hoş oluyor gerçekten. Farklı renklerde de tercih edebilirsiniz. Yine bir modelim daha var hanımlar şu şekilde. Bu şerit inci olarak satılıyor, satılıyor bu. Üzerine işlenerek yapılıyor. Bunun da videosu var. Kanalımda bakabilirsiniz. Bu şekilde. Gerçekten güzel duran bir model. Evet hanımlar, bu da bu şekilde modelimiz. Yine şöyle devam edeyim. Bu da yine çok sipariş aldığım bir modelim. Bunu da çok seviyorum. Şöyle göstereyim.
Çok güzel ve hoş oldu. Rengi mürdüm rengi, tam belli olmuyor. Bazen renklerini tutturamıyorum ama mürdüm rengi çok güzel ve hoş bir model oldu. Bunun da yine videosu kanalımda var, bakabilirsiniz. Yine aynı modelin farklı bir rengi. Bu şekilde. Köşe kısımlarında hanımlar anlatımlı videosu da var ayrıyetten bu modelimin. Kenar kısımlarını bu şekilde daha hoş ve güzel duruyor. Yapımı yuvarlak duruyor. Yani gerik durmuyor kenarları. Çok severek yaptığım bir model daha bu. Bunu da yine lacivert bir yazmaya yapmıştık. Yine aynı modelin hanımlar. Bu da pudra rengi. Dediğim gibi çok sipariş aldığım bir model. Yapımı da kolay, yani kolay ve zevkli giden bir model benim için. Yapmak isteyen arkadaşlara fikir olsun. Renk uyumlarını da bu şekilde görebilirsiniz. Yine mavi yazmamıza yaptığımız kelebekli modelimiz hanımlar. Bu da çok güzel bir model. Bu şekilde uçlarına da tekrar inci kullanarak yaptık. Gerçekten çok yakıştı. Renk olarak da bu modele çok yakıştı. Çıtır pıtır güzel bir hoş bir model. <clears throat> Evet hanımlar, şimdi <clears throat> özür dilerim. Şöyle göstereyim tekrar. Bu da yine sarı yazmamıza yaptığımız bir modelimiz. İnci ile yapıldı. Çok sık oldu model. Şöyle göstereyim. Ama çok yakıştı yazmaya da, renk olarak da çok uyumlu bir model oldu. Yapmak isteyenler için hanımlar kanalımda yine videosu var. Oradan faydalanabilirsiniz. Şu şekilde göstereyim. Bu modeli de çok seviyorum hanımlar. Şöyle çok güzel ve hoş bir model oluyor gerçekten. Yazmaya da yakışan bir model. Yazmamızın rengi vişne rengi ama şu an dediğim gibi bazen renklerini tam ayarlayamıyoruz hanımlar.
Kenar kısımları da şu şekilde. Bunun da yine videosu var kanalımda. Bakabilirsiniz. Fikir olsun sizlere. Yine bu şekilde pembe yazmamıza. Bu modeli de çok seviyorum. Çok güzel duruyor. Açık renklere de çok yakışan bir model. Şöyle kenarlarını da göstereyim hanımlar. Hepsinin yapımı, videosu kanalımda var. Bakabilirsiniz. Şöyle bakın ne kadar güzel duruyor hanımlar. Gerçekten çok güzel bir model. Çok beğeniyorum ben de bu modeli. Yine güzel bir model daha. Bunu da yine yakın zamanda çekmiştim videosunu. Bu da çok yakıştı bu yazmamıza. Su yeşili aslında şu anki görünen rengiyle birebir aynı. Ama dediğim gibi bazen renklerini farklılaştırabiliyor kamera. Ama çok güzel oldu bu modelde. Hanımlar. Tek sırada tamamlanıyor. Alt tığ battısı yapıldıktan sonra dediğim gibi renk olarak, model olarak yazmaya çok yakıştı. Çok güzel duruyor gerçekten. Yapmak isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin. Bunu da yine yakın bir zamanda yapmıştım. Bunun da videosu var. Şöyle göstereyim. Kalemle yapılan bir mod da çok güzel ve hoş duruyor gerçekten. İki sırada tamamlanıyor. Bir de son modelim hanımlar, bu şekilde incili bir modelimiz var. Müşterimiz bu şekilde tercih etti renk olarak da. Evet hanımlar, modellerim bu şekilde. Nasip olursa bunlar Fransa yolcusu. Gittiği yerlere mutluluk götürsün, iyi günlerde kullansınlar inşallah. Hepsi el emeği, göz nuru. Bütün emekçilerimize şimdiden kolay gelsin diyorum hanımlar. Evet, modellerimiz bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi hepsinin de videoları kanalımda mevcut. Bakabilirsiniz. Renk olarak da size farklı farklı renklerde nasıl durduklarını da bu modelimin de gösterdim. Gerçekten hepsi de çok güzel oluyor. Her renkte de farklı bir güzellik katıyor bence. Aynı modelin lacivertteki duruşu, mürdüm rengindeki duruşu. Yani hepsi farklı farklı duruyor. Güzel duruyor. Ben seviyorum bu modeli. Dediğim gibi çok sipariş aldığım bir modellerden bir tanesi daha. Bu da yine incili modelimizde.
Evet hanımlar. Bu şekilde tamamlayalım. Hepsi bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Yapmak isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın hanımlar.